Başkentten. Bu kez gençler milli iradenin zaferini yazacak. Milli Eğitim Bakanlığı liseler arası 15 Temmuz darbe girişimi konulu şiir, deneme ve hikaye yarışması düzenledi. Birinci olan öğrenciyi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yurt dışı gezisi bekliyor.
O kara geceyi anlat, hiç unutamayacağın ödülü kazan.
Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.
Milli Eğitim Bakanlığı 15 Temmuz darbe girişimini bir de gençlerin gözünden görmek istedi. Bu nedenle Türkiye'nin darbeler tarihi ve 15 Temmuz Milli İrade Zaferi konulu deneme, hikaye ve şiir yarışması düzenlendi.
Nerede o günler, o şevk, o heyecan?
Amaç gençleri millet iradesine, devlete, demokrasi ve özgür yaşama yönelik girişimlerin meşru olmadığı hususunda bilinçlendirmek. Yarışmada birinci olan 15 bin lira para ödülü kazanacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yurt dışı gezisine de katılacak. İkinciye 10 bin lira, üçüncüye ise 5 bin lira verilecek. Dereceye girenlere üniversite eğitimi boyunca burs sağlanacak. Yazılar 28 Şubat'la 12 Mart tarihleri arasında toplanacak. Ödül töreni ise Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılacak.
Fırat Kalkanı Harekatı.